Dengeye etki eden faktörleri incelerken her zaman şunu unutmayacağım gençler. Şunu mutlaka bir bileceğim. Denge dediğim olay nasıl bir olaydı? Şeyma sesini duyar gibiyim, dinamik diyor oradan. Denge dediğimiz olay minimal düzeyde gerçekleşen bir olaydı. Yani çok çok küçük miktarlar üzerinden gerçekleşen bir olay. Şimdi bunu her zaman aklımın bir köşesinde tutacağım. Çünkü bu bilgiyi kullanacağız. Burada size tavsiyem ilk etapta grafikler üzerinden düşünerek soruyu yorumlamanız. Orada konuyu oturttuktan sonra sonrasında grafiksiz olarak da yorumlayabilirsiniz. Peki Le Chatelier prensibi dediğimiz prensip ne? Bu prensip bana şunu söylüyor aslında. Diyor ki sen dengeyi bozacak dışarıdan bir etki yaptığın anda denge o etkiyi azaltacak yönde çalışır. Yani atıyorum bakın şurada bir tepkimi vermişim. Bu tepkime de salladım şu an Z'nin derişimini artırdın. O zaman denge bunu ne yapacak? Azaltacak şekilde çalışacak. Yani Z'nin derişimini azaltacak. Ya da geldim ben Z'nin derişimini dışarıdan bir etkiyle azalttığım anda denge ne yapmak isteyecek? Bu Z'nin derişimini artırmak isteyecek. Şimdi biz burada bir sürü etkiyi inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi derişimdir diyeceğiz. İkincisi sıcaklıktır, basınç hacimdir diyeceğiz. Bunlara tek tek geleceğiz. İlk etapta bir derişim etkisini inceleyelim gençler. Bundan öncesinde şunu yapacağım. Diyeceğim ki benim yaptığım etki sonucunda denge bir taraflara dönecek. Dengeyi bir tarafa döndüreceğim ama oku döndürdüğüm tarafta bakın okun başlangıç anında elimde bulunan maddelerin miktarları ne yapar diyeceğim? Azalır diyeceğim ve oku döndürdüğüm taraftaki maddelerin miktarlarında da artar şeklinde bir yorumlama yapacağım. Ve oku azalış artışa göre kendim yönlendireceğim. Mesela geldim, bu çok önemli bir konu. Birincisinde bana demiş ki ben dışarıdan sisteme X gazı eklersem. Şimdi şu tepkimeyi önce bir aşağıya çekelim. X gaz artı 2Y sıvı. Ok çıkardım. Z gazdır dedim. Şurası da derişime karşı zaman grafiği olsun. Şimdi geldim. Ben burada X gazının miktarını birdenbire ne yapmış olurum? X gazı eklersem X gazının miktarını birdenbire artırmış olurum. Şimdi ben X gazını birdenbire artırmış olursam gençler, denge bu X'in miktarını ne yapmak ister? Azaltmak ister. Azaltması için oku ne tarafa döndürmesi lazım? Ürünler tarafına döndürmesi lazım ki okun başlangıcında kalıp X'in miktarı azalsın. Şimdi ben bunu grafik üzerinde nasıl ifade edeceğim? Şöyle ifade edeceğim. Ben dışarıdan sisteme birdenbire X gazı ekledim. Hemen ekledim bu X gazını.
X gazını eklediğim için X'in miktarı birdenbire arttı ve denge buna tepki olarak ne yaptı? Ürünlere döndü. Ürüne dönünce girenlerin miktarını ne yaptı gençler? Azalttı. Bu durumda X'in miktarı azalacak ama geldim. Denge nasıl bir olaydı? Minimal düzeyde gerçekleşen bir olaydı. Evet, bu X gazının miktarını azaltacak ama hiçbir zamanda eski haline getiremeyecek. Çünkü benim yaptığım etki makroskobik bir etki ise dengenin buradaki düzenlemesi mikroskobiktir diyeceğim. Şimdi şöyle bir toparlayalım. Biz dışarıdan sisteme X gazı ekledik. X'in miktarı birdenbire arttı. Denge azaltmak için ürünlere döndü. Ürüne dönünce X gazının miktarı azaldı, azaldı, azaldı ama eski haline de geri dönemedi. Kesinlikle şurayı kesinlikle kesmeyecek bu grafik. Şimdi geldim Y sıvısına bakarsam Y sıvısının gençler molar derişiminde ben bir değişiklik gözlemler miyim? Molar derişim dediğim şeyi karışımda ya da gazda görüyordum. O yüzden hatta katı ve sıvıların da dengeye etkisi yoktur diyorduk. Doğru mu hatırlıyoruz? Şimdi geldim. O zaman Y sıvısının molar derişimi burada değişecek mi gençler? Değişmeyecek. Sabit kalacak. Ha, Y sıvısının neyi değişecek? Bakın katı ve sıvının molar derişimi değişmiyor ama elimdeki denge ürünlere döndüğü için Y'de başlangıç kısmında kaldığı için Y'nin mol sayısı burada azalacak diyeceğiz. Bakın tekrar ediyorum. Y'nin mol sayısı azalır. Evet ama sıvı ve katıların molar derişimi değişir mi? Hayır, molar derişimi değişmez diyeceğim. Şimdi geldim. Benim yaptığım bu etki sonucunda dengem ürünlere döndüğüne göre Z gazını ne yapacak dengem? Z gazının miktarını artıracak. Hemen bu artışı da gösterdim gençler. Şimdi bakın şöyle bir yan tarafta özetlersek. Biz dışarıdan X gazı eklediğimizde denge bunu artırmak için ne tarafa döndü? Ürünlere. Hemen şurayı dolduruyoruz elimizdeki föylerde. Denge ürünlere döner dedik. Y sıvısının molar derişimi demiş. Sıvı ve katıların molar derişimi değişir mi? Molar derişimi değişmez diye hemen yapıştırdım. Y sıvısının <coughs> çok pardon, korona değilim bu arada, korkmayın. Şimdi geldim. Y sıvısının mol sayısı ne yapacak gençler? Elimdeki denge ürünlere döndüğü için bu sıvının içerisinden harcıyorum. O yüzden Y sıvısının mol sayısı ne yapar diyeceğim? Azalır diyeceğim. Z'nin derişimi demiş. Z'nin derişimi grafikte de gösterdik. Ne yaptı? Arttı gençler. Şimdi burada X'in derişimini yorumlamada herkes böyle bir tık sıkıntı yaşıyor. Şimdi geldim. Hocam ben X gazı eklemiştim. X gazı birdenbire arttı. Evet doğru. Sonra denge bunu azalttı azalttı. Evet doğru. Aradaki arttı ve azaldı ile kesinlikle ilgilenmiyorum. Kardeşim başlangıç ve son durumuna bakarsam, başlangıç ve son durumuna bakarsam X gazının derişimi başlangıca göre ne yaptı arkadaşlar? Arttı. İşim bitti. Başlangıç ve sona baktım. O yüzden geldim X'in derişimi ne yaptı dedim? Arttı dedim. Kc değerimize bundan sonra sürekli üstüne basarak söyleyeceğiz. KC'ye etki eden tek bir faktörümüz olacak. O da kimdir diyeceğiz? Sıcaklık. Sıcaklık dışında benim yaptığım hiçbir etki Kc değerini etkilemez. O yüzden ben burada dışarıdan X gazı eklediğimde Kc değişir mi? Kc değerimiz hemen değişmez diye buraya yapıştırdım. Şimdi bir diğer grafiği yorumlayalım. Bir diğer grafikte de yine gençler geldim. Bana ne demiş? Dışarıdan Z gazı ekliyorum demiş. Hemen tepkimeyi aşağıya çekelim. X gaz artı 2Y sıvı, ok çıkardım. Z gaza eşitti dedim. Şimdi ben dışarıdan sisteme Z gazını eklersem Z gazının derişimi ne yaptı gençler? Birdenbire arttı. Denge bu Z gazını ne yapmak isteyecek? Azaltmak. Azaltmak için ne tarafa dönecek? Hemen girenler tarafına dönecek. O zaman okun şu başlangıç kısmında bulunan Z'nin derişimi azalacak. X ve Y miktarı artacak ama Y'nin derişimi değişecek mi? Katı ve sıvıların derişimleri değişmez diyeceğim. Şimdi burada grafik üzerinde yorumlarsak biz dışarıdan Z gazı eklediğimizde Z gazının derişimi birdenbire arttı. Denge bunu azaltmak için girene döndü ve Z gazının derişimini azalttı, azalttı, azalttı gençler. Ama eski haline de geri dönebilecek mi? Dönemeyecek. Neden? Çünkü denge minimal düzeyde işler. Y sıvısının molar derişimi buradan etkilenecek mi? Katı ve sıvıların molar derişimleri bu olaylardan etkilenmez. Peki Y sıvısının molar derişimi değişmez. Tamam. Peki neyi değişecek? Mol sayısı değişecek. Elimdeki denge girene döndüğü için, Y sıvısı da girende olduğu için Y sıvısının mol sayısı artar mı? Evet artar. Molar derişimi değişir mi? Hayır, değişmez diyeceğim. Aynı şekilde devam ediyorum. X gazının burada molar derişimi ne yapacak? Denge X gazına doğru döndüğü için X gazının molar derişimi artar diyeceğiz ve bir zaman sonra sabitlenir diyeceğiz. Şimdi geldim. Bunu özetlersek yan taraftaki bilgileri mutlaka dolduruyorsunuz. Biz dışarıdan Z gazı eklediğimizde denge ne tarafa döndü gençler? Denge girenlere döndü. Y sıvısının molar derişimi bundan etkilendi mi? Hayır, etkilenmedi, değişmedi. Çünkü molar derişim katı ve sıvıda kesinlikle değişmeyecek. Ama Y sıvısının mol sayısı ne yapacak? Ben dışarıdan elimdeki denge girene dönüp Y sıvısına takviye yaptıkça Y sıvısının mol sayısı ne yapar diyeceğiz?
Artar diyeceğiz. Z'nin derişimi. Hocam başlangıçta arttı sonra azaldı ama kesinlikle buna girmiyorum. Başlangıç ve sona bakıyorum kardeşim. Z'nin derişimi başlangıca göre ne yaptı? Arttı. O yüzden Z derişimi hemen buraya artar diye yapıştırdım. X'in derişiminin zaten ne yaptığını görüyoruz. Grafikten de arttığını görüyoruz. KC değeri yaptığımız bu etkiden etkilenir mi? Hayır, etkilenmez. KC değeri değişmez diye hemen yapıştırdım. KC'ye etki eden tek faktör nedir dedim. Hemen sıcaklıktır dedim. Her yerde üstüne basa basa bunu not edin ki gençler aklımızdan çıkmasın. Hesaplamalarda da bu bilgiyi çok kullanacağız çünkü. Şimdi geldim bir diğer grafiğe, alttaki grafiğe. Şimdi bu grafiğe göre tepkimemi çektim. X gaz artı 2Y sıvı ok çıkardım. Z gaza eşittir dedim. Şimdi diyor ki ben bu sistemden dışarıya Z gazını çekersem, Z gazını çektim. Z gazını buradan aldım. O zaman Z gazının miktarı ne yaptı gençler? Azaldı. Denge azalan bu miktarı ne yapmak isteyecek? Artırmak isteyecek, eski haline getirmek için. O yüzden elimdeki denge bunu artırmak için ne tarafa dönecek? Ürünlere dönecek. Ürüne dönerse X derişimi azalacak. Y'nin derişimi değişmez ama mol sayısı azalacak. Z'de evet artış gösterecek ama bunu tabii ki grafik üstünde yorumluyoruz. Şimdi geldim. Diyeceğim ki ben Z'den dışarıya çekersem Z gazının derişimi başlangıca göre birdenbire ne yapacak gençler? Azalacak. Hemen azalışı gösterdim. Elimdeki denge bu Z gazını artırmak için ürüne döndü ve Z gazının derişimini artırdı. Artırdı, artırdı, artırdı ama eski haline de geri dönebildi mi gençler? Kesinlikle eski haline de geri dönemedi. O yüzden totale vurup düşündüğümde Z'nin derişimi başlangıca göre ne yapmış oldu? Azalmış oldu. Y sıvısının derişimi, bu grafiklerin hepsi derişim grafiği gençler. Grafiklerinizi doldurun. Y'nin derişimi, katı ve sıvıların derişimi etkilenmez diye hemen buraya yapıştırdım. X'in derişimi de bakın X'in içinden harcayıp Z'yi oluşturduğum için ne yapar dedim. X'in derişimi de azalır diye hemen buraya yapıştırdım. Grafiğinizin yan taraflarını mutlaka dolduruyoruz. Hemen geldim. Ben dışarıdan Z gazı çekersem elimdeki denge ne tarafa döndü gençler? Ürünlere döndü. Denge ürünlere döner diye yapıştırdım. Y sıvısının molar derişimi, Y sıvısının derişimi bu olaydan etkilendi mi? Etkilenmedi diye hemen yapıştırdım. Y sıvısının mol sayısı, Y sıvısının mol sayısı ne yaptı elimdeki denge ürünlere dönünce? Azaldı, hemen azalır diye yapıştırdım. Z'nin derişimi ne yaptı? Hocam azalmıştı ama denge bunu artırdı demiyorum. Geldim.
Kardeşim başlangıca göre Z'nin derişimi ne yaptı? Azaldı. Hemen Z'nin derişimi azalır diye buraya yapıştırdım. X'in derişimi ne yaptı? X'in derişimi de aynı şekilde başlangıca göre ne yapar dedim? Azalır dedim. Kc değerim bundan etkilenir mi? Kc değerim bundan etkilenmez. Sadece sıcaklıktan etkilenir diye yapıştırdım. Şimdi geldim, ben dışarıdan sisteme Y sıvısı eklersem ne olacak dedim. Ben buraya Y sıvısını ekleyince katı ve sıvıların dengeye etkisi var mıydı gençler? Yoktu. O yüzden denge bu olaydan etkilendi mi? Denge bu olaydan etkilenmedi. Katı ve sıvıların molar derişimleri değişir mi? Hayır, molar derişimleri değişmez diye yapıştırdım. Ama ben buraya Y eklediğim için Y'nin mol sayısı ne yapar dedim? Artar dedim. Hemen bunu da buraya yapıştırdım gençler. Şimdi bir diğer sayfaya bir sonraki videomuzda başlayalım. Basınç hacim etkisini bir sonraki videoda çalışalım gençler.